Nokta TV'de Burada Dursun programıyla yeniden birlikteyiz. Başlıyoruz. Bağımsızlık Savaşımız tam 100 yıl önce bugün Dumlupınar yani Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde büyük zaferle taçlandı. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa taarruzu bizzat cephede yönetti. Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa ve diğer Kuvayı Milliye Komutanları öncülüğündeki ordularımız 30 Ağustos 1922'de bir destan yazdılar. Mustafa Kemal Paşa'nın emperyalizme ve emperyalizmin işbirlikçisi Osmanlı Sarayı'na karşı zaferi şimdiye değin Türk Edebiyatı'nda pek çok esere konu oldu. Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler isimli romanı bu alandaki başyapıtlardan biri. Eserin 400'e yakın baskısı yapıldı. 2 milyonu aşan tirajıyla Şu Çılgın Türkler, Türk Edebiyatı'nın en çok okunan yapıtı oldu. Peki Turgut Özakman bu kitabını yazmaya nasıl karar verdi? Hangi bilgileri, belgeleri, materyalleri nerede nasıl topladı? Özakman 1947 yılında henüz 18 yaşında genç bir öğrenciyken Kurtuluş Savaşı'nın yürütüldüğü cephelerde Polatlı'dan başlayarak Dumlupınar'a kadar 10 gün boyunca yürüdü. O günlerde toprak hala barut kokuyordu. Sözleriyle anlattığı cephelerde şarapnel parçalarını topladı, yaşanmış anıları dinledi. Harita, fotoğraf, bilgi, belge topladı. Milli mücadelenin izlerini sürmeye o gün gerçek anlamda başladı ve sonraki 50 yıl boyunca da milli mücadele üzerine çalışmayı sürdürdü. Bütün bu çabasını kendi ağzından dinleyelim mi? Şimdi dinleyeceğimiz kayıt 2006 yılında bir radyo canlı yayınındaki söyleşisinden. Usta edebiyatçımız bu yayında Şu Çılgın Türkleri yazma serüvenini anlatıyor.
1947 yılında bir arkadaşımız dedi ki Yunanlıların en çok ilerlediği Polatlı'ya kadar oradan yürüyerek bu savaşın cereyan ettiği yerleri gezelim, yürüyelim, dolaşalım, bakalım. İnsanlar sağ, onlardan anı toplayalım, var mısınız dedi. Biz 10 arkadaş. Evet dedik. İşte 1948 yılı 20 Ağustos'unda Ankara'dan Polatlı'ya trenle gittik. Polatlı'da indik. Kartaltepe'nin eteğinde henüz daha siperler duruyordu. Yani doğa ve vefasızlığımız o siperleri henüz silmemiş. Orada duamızı ettik şehitlerimize, yola çıktık. İşte 10. günü 29 Ağustos gecesi Dumlupınar abidesine ulaştık Afyon'da. Başımızı o taşa koyup uyuduk. Şimdi yolda işte o dönemi yaşamış tanıklarla konuştuk. Kimi bu savaşlara katılmış, kimi sadece tanık olmuş, kadınlar, erkekler, gençler, yaşlılar. Benim o tarihte başlar anı toplamam. Yaşayanlardan anı topladım. Eski dergileri, kitapları topladım. İşte sonra daha genişlettim. O dönemle ilgili bütün yerli yabancı bütün kitapları topladım. Haritalar topladım, fotoğraflar topladım. İşte savaş alanlarını dolaştım. Ne bileyim, Polatlı'da Yıldıztepe'ye çıkıyorsunuz. Daha siperlerin izleri duruyor. Elinizi toprağa daldırırsanız avucunuza şarapnel var.
Tüfek parçaları neler.
Turgut Özakman'ın 1947 yılında Polatlı ve savaşın geçtiği cephelerdeki gözlemlerinden biri daha çok heyecan verici. Bir Anadolu kadını köyünü kurtarmaya gelen Mustafa Kemal'in askerlerini görünce nasıl büyük bir coşku yaşamış. Ve bakın Kemal'in askerleri sözü Turgut Özakman'ın içini nasıl titretmiş.
Oradaki bir Anadolu annesinin sözünü de aktarmadan geçmeyeyim. Dedi ki biz işte böyle yana kavrula ordumuzun taarruza geçip de bizi kurtarmasını bekliyorduk. Sonra bir gün şu gösterdi, işte şu çeşmenin ardından başı kalpaklı süvariler rüzgar gibi geçip gittiler. Anladım bizimkilerdi. Köye dedi çığlığı bastım. Kemal'in askerleri. Bu Kemal'in askerleri değil mi benim içimi titretmişti o zaman. Yani çok halktan bir insan. İşte Gazi'nin demiyor, başkomutanın demiyor, paşanın demiyor, Kemal diyor. Canından birinden bahseder gibi. O Kemal'in askerleri deyimini böyle ben birkaç yerde anlattım. Çok da kullanılır oldu.
Turgut Özakman'a göre emperyalizmin Kuvayi Milliye'ye bu Türkler ne çılgınmış şeklinde özetlenebilecek bir bakışı var. Özakman çılgın kelimesini milli mücadelenin ruhuna yakıştırıyor. Şu Çılgın Türkler ismini de aslında bu kitabından önce senaryosunu yazdığı TRT dizisi Kurtuluş için öneriyor. Ancak TRT bu ismi kabul etmiyor. Turgut Özakman aynı söyleşisinde bu detayları da anlatıyor. Dinleyelim.
O zamanlar şunu gördüm. Bu bir avuç Anadolu insanı emperyalizme karşı, dünyayı dize getirmiş emperyalizme karşı belki bilinçsiz bir tepki gibi, belki çok derinden gelen bir içgüdüyle bir karşı durmaya başladı. Yani bir avuç insanın karşı durmasını hem Batılılar hem İstanbul yönetimi çılgınlık olarak niteledi. Yani bir avuç Türk ne yapabilir ki diye. Ama sonra baktılar ki bu bir avuç Türk giderek bütün bir millet olmaya başlıyor. Emperyalizmin kendisini mesela Fransızları yeniyor, evire çevire yeniyor. Emperyalizmin donattığı Yunan ordusunu yeniyor. Bunun bütün taarruz azmini bile yok edebiliyor. O zaman da bunu övgü olarak ya bu Türkler ne çılgınmış dediler. Messi bana işte hem olumlu hem olumsuz anlamıyla milli mücadelenin bir özeti gibi gelmişti bana. Önce öyle küçültmek için kullandılar, sonra övmek için kullandılar. İşte o özeti kullanmayı çok istedim. TRT'ye Kurtuluş dizisini verdiğim zaman adı Şu Çılgın Türkler'di. İşte böyle bir daha çok müsamere zevki taşıyan yönetim kurulu üyeleri demişler ki ya çılgın kelimesi Türkler için kullanmayalım. Şu kahraman Türkler diyelim demişler. O zaman ben bu ismi geri aldım. İyi ki de almışım. O Kurtuluş oldu. Romanıma da kaldı o isim.
Bu arada gazeteci Devrim Hacısalihoğlu'nun Turgut Özakman'la 2006 tarihli bu söyleşisinin tam kaydını noktatv YouTube kanalımızda dinleyebilirsiniz. Evet, iyi ki o çılgın Türkler varmış ve Turgut Özakman destansı bir anlatıyla o çılgın Türkleri romanlaştırabilmiş.
Turgut Özakman kariyeri boyunca Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro bölümünde dramatik yazarlık dersleri verdi. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü ve TRT'de yöneticilik yaptı. Şu Çılgın Türkler dışında pek çok roman, araştırma, inceleme kitabı, senaryo ve oyun yazdı. 28 Eylül 2013'te hayata veda etti. Türk Edebiyatı'nın usta ismi Turgut Özakman'ı saygıyla, minnetle anıyoruz. Bu da burada dursun.